Bisiklet kullanırken genelde normal amatör kullanıcılar için tavsiyelerimiz sert tabanlı ayakkabılar kullanmalarında fayda var. Neden sert tabanlı ayakkabı kullanmamız gerekiyor? Ayakkabının tabanı yumuşak olduğu zaman sizin pedala bastığınız güç belirli bir miktarda ayakkabının yumuşaklığı ile düşüyor gücün oranı. Bunun için özel ayakkabı seçenekleri de var. SPD ayakkabı dediğimiz kilitli pedallar var. Bunlar ciddi anlamda performansı arttırıyor. Ayakkabı ve pedal birbirine kilitleniyor. Daha performanslı sürüş elde edebiliyoruz.